Çirkin ördek yavrusu. Bir varmış, bir yokmuş. Sıcak bir yaz günüymüş. Gökyüzünde güneş alabildiğine parlıyor ve yeryüzüne sıcaklığını gönderiyormuş. Tarlalar yeşermiş, ağaçlardaki meyveler olgunlaşmış. Doğadaki tüm kuş türleri kuluçkaya yatmış. Koyunlar kuzularını, inekler buzağlarını doğurmuşlar. Bizim kahramanımız olan anne ördek de gölün kıyısında sazların arasında kuluçkaya yatmış. Günlerdir yumurtalarını sıcak tutabilmek için kanatlarını genişçe açarak yumurtaların üzerinde yatıyormuş. Anne ördek yavrularının yumurtadan çıkmalarını heyecanla bekliyormuş. Ama o kadar uzun süredir bekliyormuş ki her geçen gün canı daha da sıkılır hale gelmiş. Anne ördek sıkıntısını gidermek için bazen etrafı izliyor, bazen kendi kendine şarkılar söylüyor, bazen de masallar okuyormuş. Artık yavrularının yumurtadan çıkmalarını istiyor, bir an önce onlara kavuşmak için can atıyormuş. Derken o da ne? Bir çıtırtı sesi duymuş. Anne ördek eğilerek altındaki yumurtalara bakmış. Bütün yumurtalar hareket halindeymiş. Yavrular yumurtaların içinden minik gagalarıyla yumurtalarını kırmaya çalışıyormuş. Anne ördek bir heyecan oturduğu yerden kalkmış ve onları izlemeye başlamış. Her bir yumurta yavaş yavaş çatlıyor ve yavrular kabukların arasından tek tek kafalarını çıkarıyorlarmış. Yavrular yumurtalarından çıkmışlar. Ancak bir tane yumurtadan hala hiç ses yokmuş. Anne ördek kalan yumurtayı sıcak tutabilmek için yeniden üzerine oturmuş. Oturduğu yerden diğer çocuklarıyla ilgilenmeye başlamış. Aman uzağa gitmeyin, yakındaki otlardan yiyin gibi sözlerle onları idare etmeye çalışıyormuş. Neyse ki çok fazla zaman geçmeden o tek kalan yumurtadan da sesler gelmeye başlamış. Ve nihayet son yavru da yumurtayı kırarak kafasını çıkarmış. Yavrusunu gören anne ördek çok şaşırmış. Çünkü son yavrusu diğerlerinden çok farklıymış. Rengi, şekli, ağzı, yüzü diğer yavrulardan çok değişikmiş. Aslında biraz da çirkinmiş. Ama anne ördeğin dili varmıyormuş biricik yavrusuna çirkin demeye. Sadece diğerlerinden biraz farklı diye düşünmüş. Aslında haklıymış da anne ördek. O minik yavru diğerlerinden farklıymış sadece. Ne var ki alıştığımız görüntüden farklı olanlara hemen çirkin deyiveriyoruz işte. Oysa bu ne kadar yanlış bir düşünce.
Bizim yavrunun kardeşleri de böyle bir yanılgıya kapılmış işte. Sonradan gelen bu minik yavrunun kendilerinden farklı olduğunu görünce hemen ona çirkin ördek demeye başlamışlar. Hatta daha da ileriye giderek onu aralarına almak istememişler. Senin rengin parlak sarı değil, kül gibi gri bir rengin var. Gagan da turuncu değil, neredeyse siyah. Bizimkine hiç benzemiyor. Çok garipsin sen demişler ona. Anne ördeğin arkadaşları da şaşkınmış. İçlerinden en yaşlı olanı, senin yumurtalarına hindi yumurtası karışmış. E gölde de yüzemez ki şimdi bu demiş. Anne ördek ise yavrusuna sahip çıkarak çirkin ördek değil benim yavrum, sadece biraz farklı diyerek onu okşamış. Tüm yavrularını alarak göle yüzmeye götürmüş. Yavruların hepsi sevinçle kanatlarını çırparak kendilerini suyun içine bırakmışlar. Çirkin ördek yavrusu da onlarla birlikte suya atlamış ve bir güzel yüzmeye başlamış. Anne ördek, işte benim yavrum, çok güzel yüzüyor, asla hindi yavrusu değil demiş mutlu bir şekilde. Her şey yolunda gibi görünse de yavru ördeği kim görse tepki vererek ona çirkin ördek yavrusu diyormuş ve asla aralarını almıyorlarmış. Bu durum yavru ördeği çok üzmeye başlamış. Anne ördek yavrusunu okşayarak sen onları aldırma, ben seni çok seviyorum diyor ve onu teselli etmeye çalışıyormuş. Ama yavru ördek çok mutsuzmuş. Yaşananlara daha fazla dayanamayan çirkin ördek yavrusu bir gün gitmeye karar vermiş. Sabahın erken saatinde toparlanıp yola çıkmış. Günlerce yürümüş. Böyle farklı ve çirkin olduğu için çok üzgünmüş. Herkesten çekiniyor, kimsenin yanına gitmek istemiyormuş. Günlerce, gecelerce yürümüş ve bir göl kenarına gelmiş. Orada da bir sürü farklı kuş türü varmış. Leylekler, pelikanlar, martılar, kazlar, ince gagalılar, farklı renkliler, tombullar ya da cılızlar. Çeşit çeşit kuş varmış. Bu göl kenarındaki hiçbir kuş yavrunun farklı olmasını çirkin olarak değerlendirmemiş. Bizim sözüm ona çirkin ördek yavrusu da oraya yerleşmeye karar vermiş ve kendisine göl kenarında bir köşe bulup orada yaşamaya başlamış. Göl kenarındaki herkes çok arkadaş canlısıymış. Ama bizim minik yavru hala çirkin hissettiği için kimseyle konuşmuyor, kendi kendine vakit geçiriyormuş. Kış gelmiş ve geçmiş. Buzlar erimiş, her yer tekrardan yemyeşil olmuş. Sonunda ilkbahar gelmiş. Yavru ördek de geçen bu süre içinde büyümüş, kocaman bir ördek olmuş.
Gölde yüzdüğü bir gün daha önce görmediği türde kuşların göle doğru uçarak geldiklerini görmüş. Hepsi suya inmiş ve yüzmeye başlamışlar. Çirkin ördek yavrusu, "Aman tanrım, ne kadar güzeller," demiş kendi kendine. Bembeyaz kanatları, uzun narin boyunlarında parlak tüyleri ve çekik siyah gözleriyle o kadar güzellermiş ki. Çirkin ördek yavrusu daha önce böyle bir kuş çeşidi görmediği için baka kalmış onlara. Yeni gelenlerden biri onu görmüş ve seslenmiş. "Kuğu kardeş, sen niçin oradasın ve yalnızsın? Hadi bizim yanımıza gel ve bize katıl." Bizim yavru ördek güzel kuğunun önce onunla konuştuğunu anlamamış. Sağına soluna bakmış ama ondan başka kimse de yokmuş. Kendisine seslendiklerini anlayınca da çok utanmış ve başını eğmiş. Kafası neredeyse suya girecekmiş. Birden sudaki yansımasını görmüş ve çok şaşırmış. Hayretle sudaki görüntüsüne tekrar tekrar bakmış. O da tıpkı o çok güzel bulduğu kuğular gibi görünüyormuş. Nasıl olabilir böyle bir şey diye düşünmüş ve kafası çok karışmış. Kanatlarını açmış, göldeki yansımasında güzel beyaz kanatlarının gölgesini görmüş. Boynuna bakmış, kuğularınki gibi uzun ve narinmiş. Gölün en yaşlı ve bilge kuşu olan Sumru, bizim çirkin ördek yavrusunun yanına yanaşmış. "İşte," demiş. "Geldi senin kardeşlerin de. Artık yalnız kalmazsın umarım." Çirkin ördek yavrusu Sumru'ya dönmüş ve "Kardeşlerim mi?" diye sormuş şaşkınlıkla. Sumru yanıtlamış. "Evet küçüğüm, onları beklemiyor muydun? Geldiğinden beri uzaktan seni izliyorum. Büyüdün ve çok güzel bir kuğu oldun. Yalnız kalmana üzülüyordum ancak kuğular her ilkbaharda gelirler bu göle. İşte senin de vaktin geldi. Git ve kendi akranlarına kaynaş artık." Çirkin ördek yavrusu duyduklarına inanamamış önce. Öyleyse o da bir kuğuymuş. Sevinçle ve mutlulukla kuğuların yanına doğru yüzmeye başlamış. Kuğuların hepsi ona "Hoş geldin" demiş ve kanatlarını çırpmışlar. O da sevinçle o güzel kanatlarını açıp kapatmış ve kuğuları selamlamış. Ona kötü davranan kardeşleri ve diğer hayvanlar aklına gelmiş. Aslında bizden farklı görüneni çirkin olarak değerlendirmemeliyiz. Kardeşlerim ve diğerleri böyle bir hata yaptılar ve beni çok üzdüler diye düşünmüş. Sonra onları affetmeye karar vermiş ve diğer kuğu arkadaşlarıyla birlikte mutlulukla yüzmeye başlamış.